İsmail Beşikci Vakfı sunar. Ülkemin Gölgesinde Bir Uzun Yol bir. Yaşamın Kıyısında. İbrahim Gürbüz. Seslendiren Vedat Kızıl. Ses Editörü Kemal Orgun. on birinci Bölüm. Firar Yıllarım. Firar Yıllarım. Kürt kültürel kurumlaşması için yaptığım fizibilite çalışmaları bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde başladı. Bu süreçte yaptığım çalışmalar, aktiviteler, konferanslar ve yayımladığım makaleler nedeniyle hakkımda çok sayıda soruşturma dosyaları açıldı. Böylece Kürt kültürel kurumlaşması çalışmalarım bin dokuz yüz doksan dört yılı sonunda da hakkımda çıkan bir tutuklama kararıyla sekteye uğramış oldu. Hakkımda arama kararı çıkarıldı. Bunun üzerine yakalanmamaya karar verdim. Haksız yere yeniden cezaevine girmek istemiyordum. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş yılları ve altı Mart bin dokuz yüz doksan altı tarihine kadar Tansu Çiller'in başbakan olduğu Doğru Yol Partisi'nin iktidarı olduğu dönemdi. altı Mart bin dokuz yüz doksan altı tarihinden yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altı tarihine kadar Mesut Yılmaz'ın başbakan olduğu ANAP'la Doğru Yol Partisi koalisyonu yönetimdeydi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altı ile otuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında Necmettin Erbakan'ın başbakan olduğu, Refah Partisi ve Doğru Yol Partisi'nin oluşturduğu Refah Yol Koalisyonu iktidardı. otuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi ile on bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihleri arasında ise yine Mesut Yılmaz'ın başbakan olduğu ANAP ve Demokratik Sol Partisi koalisyonu iktidardadır. on bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden on sekiz Kasım iki bin iki tarihine kadar Bülent Ecevit'in başbakan olduğu Demokratik Sol, M H P ve ANAP koalisyonu vardı. Siyasal ve ekonomik istikrarsızlığın dorukta olduğu ve hukuksuzluğun normal hale getirildiği bir dönemi yaşıyorduk. Özellikle Kürt aydınları, sanatçıları, iş insanları ve sıradan yurtseverlere yönelik topyekün bir saldırı söz konusuydu. Dönemin koşulları gereği yakalanmam halinde büyük ihtimalle öldürülmem söz konusuydu. Böylece kaçak yaşamım da başlamış oldu. O dönemde benim durumumda olanlar genellikle Avrupa'ya kaçmak zorunda kalıyorlardı. Kendilerini orada korumaya çalıştılar. Ne teslim olmayı ne de Avrupa'ya kaçmayı düşündüm. İkisini de seçmedim. Hakkımda tam yedi tane dosya vardı. Bütün bulunduğum mekanları, evleri değiştirdim. Anadolu yakasından Avrupa yakasına taşındım. Abilerimin de evlerini başka yerlere taşıdım. Böylece zaman zaman sığınabileceğim, kalabileceğim iki üç mekanım olmuştu. Korunup barınabileceğim bir iki yer daha vardı.
bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki illegal örgüt deneyimimi de kullandım. Tabii bunu yaparken uzaktan da olsa ticari yaşamımı yönlendirmeye çalıştım. İş yerine gidemiyordum ama işimi de bir şekilde kontrol ediyordum. Ofislerin yerleri de değiştirilmişti ama bir şekilde bulunabilirdi. O dönemdeki teknoloji bu kadar gelişkin değildi. Cep telefonları, internet ve benzeri çok yaygın değildi. Akıllı cep telefonları yoktu. Bugün cep telefonlarından bütün koordinatlar anında bulunabiliyor. Teknik takibi o dönemde sadece ofisinizin telefonlarının dinlenmesiyle sağlıyorlardı. Şimdi herhangi bir yerde sizi yakalayabilmek için anında cep telefonundan hakkınızdaki tüm veriler görülebiliyor. G B T'ye ulaşmak şimdiki gibi basit değildi. Bu da benim açımdan bir avantajdı. Kaçak durumum yedi yıl sürdü. Genellikle avcılarda kalıyordum ama çevreme Hollanda'da olduğum bilgisini yayarak öyle bir izlenim bıraktım. Bütün siyasi çevre içerisinde de Hollanda'da olduğum algısını yarattım. İnsanların büyük bir kesimi benim yurt dışında olduğumu sanıyordu ama ben İstanbul'daydım. Oğlum Agit Botan bin dokuz yüz doksanda doğdu. Beşikçi Hoca bir makalesinde Botan'dan söz eder. bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren İsmail Hoca bize gelirdi. Aynur o dönemde Yurtsever Kadınlar Derneği'nin yönetim kurulu başkan yardımcısıydı. Ben öğleye kadar işe, öğleden sonra M K M'ye giderdim. Botansa akrabalarımızda kalırdı. İsmail Hoca bize gelmişti. Biz aynı şekilde kurumlara gitmeye hazırlanıyorduk. Botan henüz iki buçuk yaşlarındaydı. Ona ne yazık ki zaman ayıramıyordum. Onu alıp ya M K M ya da Kürt Enstitüsü'ne götürmek istediğimizde gitmemek için isyan ediyordu. M K M'ye gitmek istemiyorum, parka gitmek istiyorum, arkadaşlarımla oynamak istiyorum diyerek ağlıyordu. O dönemde onun feryat figan ağlayan bir fotoğrafını çekmiştik. O fotoğraf halen duruyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren başlayan karanlık süreç, bin dokuz yüz doksan dört yılı sonundan itibaren başlayan yedi yıllık kaçak yaşamım hem bizim hem Agit Botan'ın ruhsal yapısında çok derin izler bıraktı. Kaçak dönemimde sabahları sekiz gibi evden çıkıyor, akşam on yedi gibi karanlık çökmeden geri dönüyordum. Bu benim değişmez bir kuralımdı. Gece hiç dışarıda kalmıyordum. Yol güzergahı boyunca nerelerde arama kontrol olduğunu iyi biliyordum. Bu konuda on iki Eylül tecrübelerimin bana çok faydası olmuştu. Aynur ise hep D E P, ÖZDEP, HADEP, bir de Özgür Parti gibi partilerin hepsinde görev almıştı. O koşullarda parti meclis üyesi olarak çalışmaya devam ediyordu.
Başlangıçta Botan'la Aynur, Kayış Dağı'nda babamların evinde kalıyorlardı. Sonra kendimi korumak için Botan'ı yanıma aldım. Oğlumla beraber olmak hem mutluluktu hem de o yanımda olduğunda dışarıya karşı bir aile görünümü veriyorduk. Aynur Kayış Dağı'nda kalmaya devam etti. Ayda bir, birçok yol değiştirerek bizi görmeye gelebiliyordu. Issız sokaklar, tenha köşeleri kollaya kollaya ancak yanımıza gelebiliyordu. Aynur da aynı benim yaşadığım stres ve travmayı yaşadı. Benim yaşadıklarımı annem, babam ve kardeşlerim de yaşadılar. Kuşkusuz en zorunu oğlum Botan yaşadı. Aynur bir gün otobüste D E P'ten bir arkadaşıyla karşılaşıyor. Arkadaşı İstanbul'da olduğumu tahmin ediyormuş ama Aynur ona da Avrupa'da olduğumu söylemiş ve E beşte inmek için yerinden kalkarken partili arkadaşı daha yolunun olduğunu söylüyor. Aynur bir yere uğrayacağını söyleyerek araçtan iniyor. Daha sonra bu arkadaşla yaptığım bir görüşmede sen buralarda bir yerdeydin, onu tahmin edebiliyorduk ama Aynur ısrarla bunu bizden gizliyordu. Eşim o günleri şöyle anlatıyor. İndiğimde ıssız sokaklardan gidiyordum ama yürürken de çok korkuyordum. Akşamın karanlığında iti, serserisi var, her şey olabilirdi. Beni takip eden birileri varsa benim aracılığımla İbrahim'e ulaşmasınlar diye dolambaçlı yollardan, ıssız sokaklardan bazen iki üç araç değiştirerek İbrahim'i görmeye gidiyordum. Söz gelimi Avcılar'da inince tekrar Büyükçekmece'ye, oradan tekrar Avcılar'a dönüyordum. Takip eden birileri varsa şaşırsınlar diye böyle yapmak zorundaydım. Aynur her gelişinde bu şekilde bir yol izlemek zorunda kalmıştı. Bu durum doğal olarak şüpheciliği geliştirmişti. Kapı zili uygunsuz saatte ve ısrarla çalındığında evdeki herkes rahatsız olur. Bunlar elli yıllık mücadelenin bizim ruhumuzda yarattığı travmaların sonucudur. Akşam eve azıcık geç gitsem evdeki herkes paniğe kapılıyor, seferber oluyordu. Başıma bir şey gelmesinden korkuyorlardı. Botan mıyım, volkan mıyım? Kaçak yaşadığım dönem hepimizin üzerinde çok olumsuz etki bıraktı. Çocuktur anlamaz diyerek geçiştirdiğimizi sandığımız her şeyin aslında bir kandırmaca olduğunu, kendimizi avutmaya yönelik olduğunu biliyorduk. Koskoca bir dünyası olan çocuklar her türlü hareketi, davranışı çok izliyor, sözleri ve yaşanan sahneleri de asla unutmuyorlar. Siyasette, sanat ve bilimsel çalışmalarda yoğunlaşan aileler çocuklarını maalesef ihmal edebiliyorlar. Avcılar'da deniz köşklerde oturuyorduk. Bir gün Botan'la birlikte mahallemizin marketine gittik. Botan marketten bir şeyler almak istiyordu. Beş buçuk yaşlarındaydı. Markette birisi Botan'a ismini sordu. Adamın sorusuna karşılık Botan yüzüme bakarak ve sesini alçaltarak endişeli bir şekilde "Baba, Botan mıyım, Volkan mıyım?" diye sordu. Botan'ın o çocuk yaşındaki açmazını hiç unutamadım.
Beş buçuk yaşındaki bir çocuk tehlikeyi ve yasakları bizler gibi algılıyor ve endişe duyuyordu. on iki Eylül darbesinden sonra Kürdistan'ın tüm nüfus müdürlüklerine genelge gönderilmiş, Kürtçe isimler yasaklanmıştı. Nokta dergisi tüm zozanlar Suzan oldu diye manşet atmıştı. Çocuklarımıza örf adetlerimize göre özgürce isim koyamamak, çocuğumuza verdiğimiz isimlerden dolayı cezalandırılmak ne insanidir, ne hukukidir, ne de ahlakidir. Ötekileştirilmenin sonuçlarını biz yaşarken, çocuklarımız da yaşamları boyunca geçirecekleri bir travma edindiler. Tüm bunlar olurken, daha doğrusu dayatılırken, kendi kültürü ve diliyle özgürce yaşamak isteyenler, ulusal bilincin önemini kavrayanlar doğal olarak örgütlenme ihtiyacı duyarlar. Elias Canetti, Kitle ve İktidar adlı eserinde devlet, toplum ve birey arasındaki ilişkiyi çok güzel analiz eder. Baskının ve şiddetin olduğu yerde toplumun, yani insanların kaçınılmaz olarak örgütlenme ihtiyacı hissettiklerini, bir araya gelip özgürlükleri için her şeyi yapabilecekleri anlatılır. Botan adı o dönemde pek rastlanan bir isim değildi. Gerçi gazetelerde Botan Eyaleti, Botan Bölgesi gibi isim ve kavramlar kullanılıyordu. Türklerin okuyan kesimi bu kavramı biliyordu. Botan garibim ise ben Botan mıyım, Volkan mıyım diye gözümün içine bakarak tavrıma göre yanıt vermesi filmlere konu olacak bir travmaydı. Canetti'nin dediği gibi çocuklarımızdaki tüm korkular ve kaygılar, boyun eğişler yüreklerde sızı, öfke ve baş kaldırı olarak yetişiyor. Botan'la buna benzer şeyleri birçok yerde yaşadık. Bazılarının bu çocuk ismini bilmiyor mu acaba, beyninde bir sorun mu var anlamında bana bakışlarından anlıyordum. Önceki sayfalarda bilinç kayması, bellek yetimiyle ilgili bazı kitapların isimlerinden söz etmiştim. Anımsatmak amacıyla değindikten sonra bu bölüme biraz daha devam etmek istiyorum. Küçük bir çocuğun yaşadığı bu travmayı nasıl anlatabilirim ki? Onun ruhsal yapısına sızan gerçeklik ve korku duygularının karmaşasını anlatmak o kadar zor ki. Neyin gerçek, neyin hayal olduğu konusunda algılarının henüz yeşermediği bir dönemde bu ruhsal karmaşa onu yıpratıyordu. Bazen bana bakıp gülümsüyor, bazen de yüzünde karmaşık bir ifade oluyordu. Belli ki gerçeklik algısı yalpalanıyordu. Sağlıklı kararlar verebilmesi için Aynur'la birlikte çok uğraştık. Birkaç psikologtan bilgi aldık. Onu arkadaşlarıyla oynaması için teşvik ettik. Yemeğe gittiğimizde özgüvenini kazanması için garsona yemek siparişini hep ona söylettik. Markette bile kasiyere para vermeyi ve üstüne almayı öğrettik. Tek başına bazı kararlar alabilmesi için psikologların önerilerini uyguladık. Biricik oğlumuzun ileri yaşlarda sıkıntı çekmemesi için elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Yine de o karanlık dönemlerde yaşadıklarımız çocuğun ruhsal yapısı üzerinde derin izler bıraktı. Bütün endişesi benim zarar görmem üzerindeydi. Oğlumuza, kaldığımız yer olan avcılar için burası Hollanda diyordum. Yaşı küçük olduğu için anlayamayacağını sanıyordum ama şimdi diyor ki, siz bizim kaldığımız semti Hollanda olarak bildiğimi sanıyordunuz. Oysa ben oranın Hollanda olmadığını çok iyi biliyordum. Botan o yıllarda bazen bize burası Hollanda'ysa herkes niye Türkçe konuşuyor diye sorduğunda biz de kendisine yanıt olarak Hollanda'da Türklerin yoğunlukta olduğu bir semttir burası derdik. Bu durumu görsel açıdan çok güzel anlatan yönetmenliğini ve başrol oyuncularından biri olan Roberto Benigni'nin yönettiği Hayat Güzeldir filmi bizim yaşadıklarımızın bir kesitini de yansıtıyordu. Bu filmi üç kez izledim. Her izleyişimde gözlerim yaşarırdı. Oğlum küçükken yaşadıklarımızın ne olduğunu az çok anlayabiliyormuş. Arandığımı bildiği için korkmayalım diye sessiz kalmış. İşte bu sessizlik çocuğun midesinde gastrite neden olmuştu. Doktor ona kesinlikle cips ve benzeri yiyecekleri yasaklamıştı. Gastrit ve ülser hastalığının büyük oranda sıkıntıdan ve stresten oluşan bir hastalık olduğunu biliyorduk. Kaçak olmam, oğlumuzun üzerinde en büyük tahribatı yapmıştı. Bizim üzerimizde de etkisi vardı ama bu durum onun üzerinde daha çok tahribat yapmıştı. Kaçak yaşadığım yıllar, dört buçuk yıllık çok ağır koşullarda askeri faşist yaptırımların çok yaygın olduğu dönemden ve her gün işkence çektiğimiz mahpusluk yaşamımdan daha beterdi diyebilirim. Ben polisim. Yazları zaman zaman Silivri Gümüşyaka'daki yazlığımıza gidiyorduk. Botan beş ya da altı yaşındaydı. Bir gün elimden tutup beni site bakkalına dondurma almam için götürmek istedi. Botan'ın bademcik sorunu olduğu için ona dondurma almak istemiyordum. Beni zorla çekiştirerek bakkala götürdü. Israrla dondurma almamı istiyordu. Ben de bademciğine kötü gelir diye başka şeyler almak istiyordum. Neyse, sonuçta oğlumun dediği oldu ve ama hiç arzu etmediğimiz bir olay yaşadık. Aramızda alırsın almazsın tartışması yaşanırken markette iri yapılı birisi Botan'ın susması ve ısrar etmemesi için "Ben polisim, babanı üzme sakın, dondurma alma, başka bir şey al" dedi. Bakkaldaki adamın bu sözü üzerine Botan ağlamaya başladı. Ağlamasını bir türlü durduramıyorduk. Biz susmasını isterken Botan'ın orada kaskatı kesildiğini gördüm. Morardı ve taş kesildi. Elleri, ayakları kıpırdamaz oldu. Konuşamıyordu. Oğlum öyle görünce ben de çok korktum. Çünkü Botan babasının arandığını biliyordu. Adam polis olduğunu söyleyince Botan o an babasının yakalanacağı korkusuyla kaskatı kesilmişti. Aranan babası ve polis kavramları onu çok korkutmuştu.
Feryat figan içinde kaskatı kesilen Botan'ı rahatlatmak için çok uğraştık. Kendisine çok dil döktük. Adamın polis olmadığını, şaka yaptığımızı anlata anlata biraz teselli etmeye çalıştık. Ben polisim diyen adam da korktu. O da teskin etmek için uğraştı. Çocuk yavaş yavaş normalleşmeye başladı. Büyük bir şok geçirmişti. Yaşamımda ilk kez bu kadar endişelendiğimi ve korktuğumu itiraf etmeliyim. Bu hiç unutamadığım bir olaydır. Ailece hepimiz tam anlamıyla bir travma yaşıyorduk. İkinci sınıf vatandaş olmak. Botan annesiyle kalıyordu. Annesi onu zaman zaman hep il binasına götürüyordu. Oradaki konuşma tarzları Botan'ın ilgisini çekmiş olacak ki avcılara yanıma geldiğinde bir gün bana hitap ederken "İbrahim arkadaş, bana ne için istediğim oyuncağı almıyorsun?" dediğini hiç unutmuyorum. Botan'ın bu konuşma şekline çok gülmüştüm. Sonra da kendisine bunun doğru bir hitap şekli olmadığını uzun uzun anlatmıştım. Kuzey Kürt Hareketi anlaşılmaz bir üslup ve hitap şekilleri oluşturmuştu. Oturuşlarından konuşma tarzlarına kadar farklı bir kültür vardı. Bugün bile bu üslup halen sürdürülmektedir. Baba oğluna, oğul babasına ya da torun dedesine, eşine hitabı, arkadaş ve heval biçimdeydi. Aslında bu konsept Kürt toplumunun Kürdi motifler, örf, adet ve gelenekler içeren kültürel değerlerinden koparma ve toplumu bir kalıba sokma projesiydi. Toplumu totaliter rejimlerde olduğu gibi tek tipleştirme uygulanması projesiydi. Botan'a uygun bir şekilde kendisinin babası olduğumu, arkadaşı olmadığımı izah ettim. Daha sonra Botan da bu konuşma tarzının kendisine geldiğini ve bu yüzden espri olsun diye konuştuğunu itiraf etti. Oğlum Botan'la ilgili bir anımı toplumsal muhakeme açısından anlatmamda yarar var. Evde eşimle ve zaman zaman evimize gelen başka konuklarımızla yaptığımız tartışmalarda Türkiye'lileşme projesinin gönüllü asimilasyon olduğu noktasında sürekli eleştiriler yapıyordum. Bu tartışmalara Botan da kulak misafiri oluyordu. Yanılmıyorsam Botan on beş yaşlarındaydı. Bizim tartışmalarımızdan birinde Botan, B D P sürekli kendilerini ezip büzerek ve yıpratarak Türkiye'leşmek istiyoruz deyip duruyor. Bunu söyleyip ikinci sınıf vatandaş olacaklarına Türküz deyip birinci sınıf vatandaş olsunlar dedi. Aslında oğlum küçük yaşına rağmen Kürt ve Kürdistan mücadelesini amaç edindiklerini söyleyenlerin hayatın her alanında Türkiye'lileşelim diye çırpınmalarına karşı tepkisini böyle ifade ediyordu.
Protez dişimin kerameti. bin dokuz yüz doksan altı Şubat'ıydı. Köşe bucak arandığım bir dönemdi. Aynur'la randevulaştığımız Bahçeli Evler'de onu da yanıma alarak özel arabayla Avcılar'a doğru giderken Çobançeşme'deki benzin istasyonu önünde polis tarafından durdurulduk. Trafik ve normal polislerin ortaklaşa bir çevirmesi vardı. Bizi de durdurdular. Polis bizden kimliklerimizi, sürücü belgemi ve aracımızın ruhsatını istedi. Benim ön dişim zaman zaman yerinden çıkıyordu. Dişçiye gidip yapıştırmam gerekiyordu. Ancak fırsat bulup dişçiye gidip dişlerimi yaptıramamıştım. Aynı diş sorunum Kabakoz cezaevinde de vardı. Bugün yarın diyerek hep ertelemiştim. Polis kimliklerimizi isteyince sakin olmaya çalıştım. Hemen aklıma polisi oyalama fikri geldi. Belki hemşerim çıkar, kurtulurum diye düşündüm. Polisle havadan sudan konuşursam belki bir faydası olabilirdi. O esnada ona memleket neresi diye sordum. Aynur hiç kımıldamadan ama tetikte duruyor gibiydi. İşte tam o anda artık nasıl olduysa kaplama olan ön dişim ağzımdan fırladı. Ben de fırlayan dişimi elimle havada yakaladım. Dişi ivedilikle yerine yerleştirdim. Polis şaşırmış bir vaziyette bana bakıyordu. Durum çok komikti. Ben gülmeye başladım. Eşim de gülmeye başladı. E, böyle olunca tabii polis de gülmeye başladı. Kendisine uzattığımız kimlik ve ruhsatı bize geri verip el işaretiyle gitmemizi istedi. Böylece bu çevirmeden de kurtulmuş olduk. Anlayacağınız kaplama ön dişim beni polisten ve yakalanmaktan kurtarmıştı. Bu olay yaşanmasaydı, polis kimliğimi G B T incelemesine alsaydı, arandığım ortaya çıkacaktı. Kaplama dişim olmasaydı yazı ve konuşmalarımdan dolayı on yıla yakın hapisten kurtulamazdım. Yolda ilerlerken kurtulmanın verdiği sevinçten dolayı kahkahalarla gülmeye devam ettik. Kendi aramızdaki şakalaşmadan sonra Aynur, "Senin bu dişini çıkartalım ve onu bir çerçeve içinde duvara asalım" dedi. Bu esprisi neşemize neşe kattı. Güle eğlene yolumuza devam ettik. Gece yarısı operasyonu. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin olduğu haftaydı. Yazlıktan Avcılar'da depreme daha dayanıklıdır diye aldığımız dubleks eve gelmiştik. Dairenin iki girişi vardı. Hem alt daireden hem de üst daireden kapı girişi vardı. Gece yarısı saat on ikide kapımızın zili çalındı. Alt dairenin kapı dürbününün ardında kimse görünmüyordu. İç merdivenden yukarı kata çıkıp kapıyı açtım. İki kişi sivil polis olduklarını söyleyerek hızla içeri girdi. Kendime, bizim bu dünyada yiyeceğimiz ekmek bu kadarmış, artık yolun sonuna geldik diye içimden geçirdim. Çünkü o dönemde Kürdistan Ulusal Meclisi'nden epey insan infaz edilmişti. Nurayşi'nin eşi de o dönemde öldürülmüştü. Türkiye'de ve Kürdistan'da çok sayıda aydın devletin paramiliter güçleri tarafından kaçırılarak öldürülüyordu. Çok yoğun bir yargısız infaz süreci vardı.
Halen aranan biriydim. Büyük bir risk altındaydım. Kendimi her ne kadar soğukkanlı olmaya zorlasam da rengim, benzim gitmişti. Neden geldiklerini sordum. Bana yanıt vermeden heyecanla aşağı kata indiler. Diyarbakırlı mısın diye sordular. Bu soru içime bir ferahlık verdi. En azından beni aramadıkları fikri oluştu. Hayır, Diyarbakırlı değilim dedim. Kimliklerimizi istediler. Kimliklerimizi kendilerine uzatıp oturmalarını istedim. Aynur polislere, kimsiniz? Sizin polis olduğunuzu nereden bilelim dedi. Ben de heyecanımı gizlemek için gaspçı ve hırsızların evi bastığından endişe ettiğimi, bundan dolayı tedirgin olduğumu söyledim. Polis kimliklerimizin özellikle doğum yeri ve nüfusa kayıtlı il kısmına baktılar. Ne iş yaptığımızı sordular. Ticaretle ve petrol işiyle uğraştığımı söyledim. Varlıklısınız dercesine başlarını sallayarak tebessüm etmeleri dikkat çekiciydi. Biraz rahatladım. Geliş sebeplerini sordum. Aynur'un sorusuna bozuldukları davranışlarından anlaşılıyordu. Ortamı biraz yumuşatmaya çalıştım. Memur beylere çay, içecek bir şeyler ikram edelim. Bu arada isterseniz eve de bakabilirsiniz dedim. Polislerden birisi evde başka birilerinin olup olmadığını anlamak için bütün odalara baktı. O esnada kimliğimizi alıp aşağıda arabaya götürseler, G B T'ye girilse, bu işin lamı cimi yok, kesin alınacaktım. Ben çay kahve falan teklif edince buna gerek olmadığını söylediler. Kimliklerimizi arabaya götürüp götürmemek arasında bir tereddüt yaşadılar. Diyarbakırlı birini arıyorlardı. Bizim dubleks ev gibi bitişiğimizde de bir dubleks ev daha vardı. Orada bir Diyarbakırlı aile oturuyordu. Önce bitişik komşumuza gitmişler. Ev kapalı olduğu için girememişler. Polisler balkonlar arası geçiş kolaylığını tespit ettiği için bizim eve gelmişlerdi. Yan binaya bizim balkondan çok rahat geçebilirlerdi. Bizim için Diyarbakırlı olabilir ya da bu evde aradıkları kişilere ait olabilir düşüncesiyle gelmişler. Rahatsız ettiklerini ve bundan dolayı kusura bakmamamızı söyleyip gittiler. O esnada Allah'tan ki Botan uyuyordu. Polisleri de çocuk uyuyor diye uyarmıştım. Yoksa çocuk büyük şok geçirecekti. Yedi yıllık kaçak dönemimde yaşadığım en stresli gündü. Tekrar dönerler, gelirler endişesiyle evi hemen terk ettik. Bir süre kardeşimde kaldık, daha sonra Bahçeşehir'e taşındık. Fakih Hüseyin ve Rabia Ana. Kaçak yıllarımda herkese yurt dışında olduğumu söylemiştim. Sadece Fakih Hüseyin benim İstanbul'da olduğumu biliyordu. bin dokuz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin yıllarında zaman zaman eşimle birlikte gizlice Fakih Hüseyin'in Bağcılar'daki evine gidiyorduk. Onunla hasret gideriyorduk. Rabia Ana bizi gördüğünde çok seviniyordu. Fakih Hoca ve Rabia Ana Aynur'a keçamın derlerdi.
Fakih Hoca bana ise keke derdi. Her gittiğimizde memleket yiyeceklerini bize yer sofrasında yedirmeden göndermezlerdi. Birlikte sohbet ettiğimiz o günler bugünkü gibi gözümün önündedir. Rabia Ana da Fakih Hüseyin gibi çalışkan bir aktivistti. İstanbul'daki bütün eylemlerde o vardı. Cumartesi annelerinin müdavimiydi. Aynur'la birlikte de çok sayıda eylemde bulunmuşlardı. Eve gittiğimizde Aynur'la Rabia Ana'nın konuşup nostalji yaptıklarını unutmuyorum. Fakih Hoca'nın Rabia Ana'nın azmine, çalışkanlığına ve Kürdi duruşuna saygım, sevgim sonsuzdur. Onların benim nazarımda yerleri özeldir. Fakih Hüseyin, M K M ve Kürt Enstitüsü'nün kuruluş hikayesini ve Kürdistan'ın güneyine seyahatiyle ilgili yazmam gerektiğini söylüyordu. Özellikle de konsolosluk görüşmelerimizin yazılmasının çok önemli olduğunu söylüyordu. Bunu ileri dönemde konu üzerinde çalışacağıma dair kendisine söz verdim. M K M, Kürt Enstitüsü ve diğer Kürt kültürel kurumların kuruluş çalışmalarını yazacağıma dair Fakih Hüseyin'e verdiğim sözü tuttum. Kısa bir süre sonra önemli tarihi bilgi ve belgeleri içeren üç eserin çıkacak olması üzerimdeki yükü hafifleteceği için mutluydum. Kaçak yıllarımın bende yarattığı en önemli tahribatlardan biri vücudumdaki beyazlıklardır. Bedenimdeki beyazlıklar Mamak askeri cezaevinde küçük bir lekeden ibaretti. Bu da kaçak dönemimde yayılıp dağıldı. Yaşadığım travmalardan dolayı bedenim pigment üretemiyor. Kaçak dönemimde yüzüm büyük oranda beyaz oldu. Şimdi tamamen bembeyaz oldum. Aynur'da da yüksek tansiyon hastalığı oluştu ve astım hastalığı bu süreçte daha da kronikleşti. Botan da sedef hastası olmuştu. Hepimiz şu veya bu şekilde bu süreçten ciddi anlamda etkilendik. Büyük sıkıntılar yaşadık ama hiçbir zaman duruşumuzdan, onurumuzdan, kişiliğimizden ve değerlerimizden ödün vermedik. Erteleme yasası ile gelen özgürlük. Uzun süren kaçak yaşamım, iki bin ikide çıkan Terörle Mücadele Yasası'nın sekiz Taksim bir ile üç yüz on ikinci maddelerinden alınan cezaları erteleyen bir yasayla sona erdi. Böylece yıllarca köşe bucak kaçtığım korku dolu günler de bitmiş oldu. Gerçekten bu çok zorlu bir süreçti. Cezaevi yaşamımdan daha ağırdı. Cezaevi yaşamımda gününüz belli, planınız ve programınız belliydi. Ancak kaçak yaşamda her an vurulabilir, herhangi bir yerde yakalanabilirdim. Üstelik kim vurduya gitmem işten bile değildi. İnsanı en çok da bu korkutuyordu. O stres ve sıkıntı çok daha zordu. Benimle ilgili iddia edilen bütün suçlamaları ertelettik. Bu şekilde cezai müeyyideler ortadan kalkmış oldu. İsnat edilen suçlamalar beş yıl işlenmediği takdirde sonuçlarıyla ortadan kalkıyordu. Erteleme yasasından faydalanmıştım ve artık normal bir vatandaş olarak yaşamıma devam edebilirdim.
Yurt dışına gitmemekle iyi etmiştim. Bu benim için de çok büyük bir kazancı oldu. Yurt dışına gitseydim orada büyük sıkıntılar yaşayacağımı düşünüyordum. Yani kendi ayaklarım üzerinde duran bir inisiyatifim olmayabilirdi. Kişiliğime, irademe yönelik müdahaleler de olabilirdi. Yurt dışına gitmememin en büyük kazancı Yaşam Radyo ve İ B V'nin kuruluşlarını da gerçekleştirmek oldu. Eğer mültecileşseydim bu kurum ve kuruluşların hayata geçmesi mümkün olmayabilirdi.